iki yüz doksan altıncı mektup. Bu mektup oğlu Hace Muhammed Said kaddesallahu teala sırrehül aziz hazretlerine yazılmıştır. Hak Teâlâ'nın sıfatlarının basit olduğunu, eşyaya bağlanmakla değişmediklerini bildirmektedir. Alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya hamdolsun. Peygamberlerin en üstününe ve onun temiz olan âlinin ve ashabının hepsine salat ve selam olsun. Allahü Teala seni saadet-i ebediyeye kavuştursun. Allahü Teala'nın sıfatları onun zatı gibi anlaşılamaz. Tam basittirler. Hiç değişmezler. Mesela ilm sıfatı hiç değişmez. Yayılmış basittir. Önceki sonsuzdan sonraki sonsuza kadar bilinenler ilm sıfatının bir yayılmasıyla bilinmektedirler. Kudret sıfatı da olgun, geniştir. Her şey bu sıfatla var olmaktadır. Kelam sıfatı da basittir, yayılmıştır, hiç değişmez. Ezelden ebede kadar bu bir kelamla söyleyicidir. Sekiz sıfatın hepsi böyledir. İlm sıfatının bilinen şeylere, kudret sıfatının yaratılmış ve yaratılacak şeylere bağlantıları çok ise de bu sıfatlarda çokluk ve değişiklik yoktur. Hak Teâlâ her şeyi bilir ve her şeye gücü yeter. Fakat ilm ve kudret sıfatlarının hiçbir şeye hiçbir ilişiği yoktur. Akıl bunu düşünemez ve anlayamaz. Yalnız akla uyanlar, felsefeciler böyle şey olamaz derler. Hak Teâlâ her şeyi bilsin fakat onun ilmi hiçbir şeye bağlanmasın. Bunun gibi her şeye gücü yetsin. Fakat kudretin hiçbir şeye ilişiği olmasın. Böyle şey olamaz derler. Bunlar bilmiyorlar mı ki ezel ve ebed o mertebede bir aradadır. An denecek zamanın bile orada yeri yoktur. O makama en yakin ve en uygun an kelimesinden başka bir şey olmadığı için an denilir. Ezeldeki ve ebeddeki varlıkların hepsi o bir anda vardır. Yok olanlar da o bir anda yoktur. O bir anda bir kimseyi hem yok olarak, hem var olarak, hem dünyaya gelmeden önceki halini, hem çocukluğunu, hem gençliğini, hem ihtiyarlığını, hem diriliğini, hem ölülüğünü, hem kabirde, hem haşirde, hem cennetlerde olarak bilir. O anın bu varlıklarla hiçbir ilgisi yoktur. Eğer bir ilgisi olursa anlıktan çıkar. Uzun zaman olur. Geçmiş zaman ve gelecek zaman ayrılır. Bu varlıklar o bir anda hem vardırlar hem yokturlar.
Tam basit, değişmez bir yayılmadır ki bu varlıklardan hiçbiriyle bağlılığı yoktur. Bilinen şeylerin hepsi ilm sıfatının bir yayılmasıyla bilinmektedir. Bu şaşılacak bir şey değildir. Çünkü zıt olan, ters olan şeyler bu makamda ve bir zamanda bir arada bulunmaktadırlar. O makamda zaman yoktur. Zamanda da değişiklik yoktur ki zaman denilsin. Bir kimse bir kelimeyi bir anda hem isim olarak, hem fiil olarak, hem geçmiş zaman, hem gelecek zaman olarak düşünebilir. Bunları bir anda bir arada görüyorum der. Kelimenin çeşitli ve ters hallerini bir arada gördüğüm gibi, kelimenin bunların hiçbiriyle ilgisi yoktur derse, akla uyanlar, felsefeciler buna karşı bir şey diyemezler. Benzetmek gibi olmasın, bizim sözümüze niçin karşı geliyorlar? İnanmakta niçin duraklıyorlar? Kimseden böyle bir şey işitmedik derlerse, kimsenin söylememesi olamaz demek değildir. Söylenilen, işitilen sözlere uymayan, onları değiştiren bir şey de değildir. Sonsuz varlık mertebesine uygun olmayan bir şey de değildir. Farisi Mısra tercümesi. Karpuzun Ebu Cehil karpuzuyla ne ilgisi var? Bu sözümüzü aydınlatmak için mahluklar arasında şunu söyleyebiliriz. Bir şey bir sebeple bilinse, o sebep bilindiği zaman o şey de bilinmiş olur demişlerdir. Bu şeyin bilinmesinde zihin yalnız sebebe bağlanmaktadır. Bu şeyi bilmek, bunu ayrıca düşünmeye lüzum kalmadan sebebinin bilinmesine bağlı olarak kendiliğinden hasıl olmaktadır. Fakat felsefeciler burada da zihnin ikinci bir bağlantısı olmadıkça bu şeyin bilineceğine inanmazlar. Bu bağlantı doğrudan doğruya olmasa bile lazımdır derler. Fakat bundan daha yakın bir misal bulamadım. Maksadımız anlatmaktır, inandırmak değildir. Her şeyin doğrusunu Allahü Teala bilir. Doğru yolda gidenlere ve Muhammed Mustafa'nın izinde olanlara salat ve selam olsun. Aleyhi ve ala alihi mines salavati ve tahiyyati vel berekat.